BALIKESİR GÖNEN Küçük Soğuklar Mahallesi'nden herkese merhabalar sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri. Bugün 2000 metrekare bir yerimizin çekimine geldik. İçerisinde veranda ile birlikte 150 metrekare 3+1 bir evimiz var. Etrafı telçitle çevrili. Hemen görüyorsunuz köy merkezi kaldırım taşı döşeli. 150 metrekare 3+1 Gönen ilçe merkezine 25 kilometre mesafede. Buğdaylı'ya da 8 kilometre mesafede arkadaşlar. Ben şimdi size içeriği böyle bahçesini bir detaylı göstereceğim. Barış da drone ile çekecek. Bir saniye şöyle bir açayım. Arkadaşlar etrafı telçitle çevrili. Bakın burası bahçesi. Görüyorsunuz.
Çok güzel bir esinti var burada ya. Bayıldım.
Evet, harika bir esinti var. Yani biz Gönen ilçe merkezden geldik. Orası esmiyor ama burası harika esiyor. Şurada hemen girişte görmüş olduğunuz gibi biz arabamızla geldik. Burada bir bahçe alanı. Mal sahibi buraya kendi aracını koymuş. Siz burayı bir otopark şeklinde kapatabilirsiniz. Size şöyle bir dışından bahçeden içeriye doğru göstereceğim. Ben evi gezdim. Ev güzel. Evi eminim ki siz de beğeneceksiniz. Bakın arkadaşlar, sınır bu şekilde gidiyor. Arkası. 2 dönüm arsa üzerinde. Etrafı tel çitlerle çevrili. 150 metrekare veranda ile birlikte 150 metrekare 3+1 Amerikan mutfak bir yerin çekimindeyiz. Bakın. Şimdi size verandadan da göstereceğim manzarayı. Gerçekten güzel. Drone'dan da detaylı göreceksiniz. Köyün en son evi. Şöyle. Bakın.
Hemen arkamızda Manyas Gölü, kuş cenneti. Çok güzel.
Girişi bu şekilde. Şimdi size verandayı gösteriyorum. Birazdan da içeri gireceğim. Bakın. Manzara bu şekilde gözüküyor. Çok da güzel esiyor. Drone'dan da göreceksiniz yerini. Şimdi içeriye giriyorum.
Bakın arkadaşlar, hemen girişte sizi bir mutfak karşılıyor. Güzel, küçük, muntazam bir mutfak. Mutfakta salon 1, Amerikan mutfak dediğimiz tarz. Evin içerisi güzel yapılmış. Kişiye özel yapılmış. Burada bir odamız. Burası yatak odası. Şöyle bir hol var. Gidiyor. Sol tarafta bir oda daha. Toplamda 3+1. Veranda ile birlikte dediğim gibi 150 metrekare arkadaşlar. Burada bir tuvaletimiz, banyomuz. Burada da bir tuvalet gibi bir şey var arkadaşlar. İsterseniz tuvalete çevirebilirsiniz. Ama şu anda burası da kiler odası olarak, çamaşır odası olarak kullanılıyor. Söylemiş olduğum gibi. Şimdi Instagram'a da detaylı reels videosunu da çekeceğiz. Evin iç fotoğraflarını, evin içine. Görmüş olduğunuz gibi 3+1 gölgelik. Şimdi size biraz da bahçeye çıkıp çevre hakkında bilgiler vereceğim. Plan projeli, kapı numarasına kadar var, elektriği bağlı. Herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Manzarası güzel. Denize yarım saat mesafede. Dediğim gibi Gönen ilçe merkezine 25 kilometre. Buraya en yakın köy olarak Buğdaylı Köyü var. Güzel bir köy, geniş bir köy. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Gönen merkeze inmenize gerek yok. Buğdaylı organize sanayi bölgesinin olduğu yerde. Yani gelişime açık yerler burası. Güzel fırsat. Tam böyle dikdörtgen, bahçe etrafı tel çitlerle çevrili. İçinde 2 dönüm arsanın içerisinde 150 metrekare bir yapı var. Planlı, projeli, ruhsatlı, kapı numarasına kadar var. Elektriği, suyu, her şeyi alınmış.
Çok güzel bir yaşam alanı. Bakın buraya güzel biberleri ekmişler. Alan kişi bunları güzel güzel kullanacak arkadaşlar. Doğal yaşam. Toprak size bunları veriyor. Bakın şöyle patlıcanlar küçük küçük olmaya başlamış. Biberlerimiz olmaya başlamış. Ben bayıldım ya. Harika bir yer. Karşı tarafta köpek kulübesi var. Birazdan onu da göstereceğim size. Evimiz bu şekilde gözüküyor. Ben şöyle bir sınırdan bir içeri doğru gideyim. Arkadaşlar köy evlerinde benim en çok sevdiğim, aracınıza giriyorsunuz. Sağ tarafı otopark gibi aracınızı bırakıyorsunuz. Evinize geçiyorsunuz. Komple alan bahçeniz. Ben ortada, kenarda, köşede sevmiyorum. Tam bu tarz seviyorum. Kendim için konuşuyorum. Bahçeniz burada. Bahçeyle evinizin arasında bir mesafe olması gerekiyor. Kendi kanaatimce. Yanları zaten resmi bir şekilde yapıldığı için çekme payları falan var. Boşlukları var. Arkada yeri var, solda yeri var. Kullanım alanları da geniş. Sonuçta burası iki dönüm arkadaşlar. Bakın. Küçük böyle bunlara bostan diyorlar galiba. Kavunlar da olmuş. Bunlar Gönen'in sarı kavunları. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Siz toprağa baktığınız zaman toprak size fazlasıyla geri dönüş yapıyor. Bakın. Verimli bir toprağa sahip. Görüyorsunuz. Kimse burada sizi rahatsız etmiyor. Etrafı telçitlerle çevrili. Köyün son evi, son arsası. Daha başka bundan sonra arsa yok. Plan projeli. Kapı numarasına kadar alınmış. Girişte de göstermiş olduğum gibi kaldırım taşı buraya kadar döşenmiş. Çok güzel esiyor. Bakın sınırda da bir incir ağacımız var. Burayı mal sahibi kendine göre çok güzel kapatmış, kullanmış. Kendi kedileri, köpekleri var. Burada hayvanları var. Bakın burada bir şeyimiz var. Açılmıyor tam ama neyse zorlamayacağım. Burada bir köpek kulübesi. İşte kuş falan da bakabilirsiniz. Ev sahibinin kendi evcil hayvanları, kedisi, köpeği var. Bakın ev bu şekilde. Anlat anlat bitiremedim. Şimdi bu güzel yerimizin çekimini sonlandırıyoruz. Arkadaşlar bizleri Gönen Taha Emlak olarak takip etmeyi unutmayın.
Bütün sosyal medyalarda adreslerimiz, isimlerimiz hepsi aynı. Bakın burada da bir köpek kulübesi var. Gönen Taha Emlak. Bizi Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Detaylı bilgileri de aşağıya yazacağız. Bakalım burası kime nasip olacak. Telefon numaralarımız 0531 667 66 13, 0532 767 0505, 0536 930 32 82. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.